Yani şimdi siz o zamanlar gençtiniz. Biz kopmayız diyordum. Ben dedim koparsınız. Siz dediniz telefon var. Telefon denilen bir şey var. Bir alo ile buluşuruz. Dedim onu geçin. Koparsınız dedim. Alo bile dedim kâr etmez dedim. Niye dedim bunu? O zaman baba parası yiyordunuz. Hazır yiyordunuz. Hayatın çilesini, kahrını bilmiyordunuz. Gelir nasıl geliyor, para nereden geliyor onunla kuşkunuz yoktu. Ne oldu? Zamanla büyüdünüz, evlendiniz, çoluk çocuk sahibi oldunuz, baba oldunuz, ana oldunuz, her neyse. Herkes kendi evinin, kendi canının derdinde, evini geçinmenin derdinde.
Doğru. Şimdi Tekin abi senin de gençken kavgaya girdiğin, dostun, arkadaşların olan ama şu an e, insanlarla, kimlerle görüşüyorsun? Hayat sizi nereden nereye götürdü baba?
Bir kavgaya girdim. Ben dedim ya bir arkadaşım vardı, Ayı Bülent. Caminin orada evleri vardı.
Hmm.
Onu Bambi'de dövmüşler. Bana geldi. Baba böyle böyle böyle. Gittim Bambi'ye. Ben bu ibne öyle kavgaya girdim. Bu kaçıyor. Benim bu kaçıyor. Ulan ibne yanımda dur bari. İki yumruk fazla ye, yanımda niye kaçıyorsun? Ben onun için kavgaya giriyorum, bu kaçıyor. Ben karakolluk oldum. O da bazı olaylar oldu. Olay büyüdü. İki üç kişi bıçakladım. Karakol polis geldi, karakolluk olduk. Üç gün karakolda yattım. Karakola bile gelmedi bu ibne arkadaşım. Karakoldan çıktım, üç, dört, dört, beş gün sonra kapının önündeyim. Baktım geliyor. Baba geçmiş olsun. İsyankar baba geçmiş olsun. Ya siktir lan, sen dedim baban amca. Ne babası dedim amca. Ben senin için kavgaya gireyim dedim, karakolluk olayım. Sen kaç dedim, şerefsizim de yürü lan dedim. Baba özür dilerim, şu bu falan filan. Tabii yalakalık yaptı gene. Kıramadık, yine merhaba ettik. Yani böyle.
Baba şeyde e, Basınköy'de Bam, Bambi diye bir çay bahçesi vardı. Bilenler bilir. Senin mekanlarından biriydi.
İşte, işte orada kavga ettim.
Evet. Orada oranın sahiplerinde bir madam diye biri vardı. Seni çok severdi. Sen onu çok severdin. Bizler de senin yanında küçüktük. Senin sayende giderdik. Sen bize işte orada çay, oralet, gazoz, mazoz verirdin. O, o günlerin nasıldı? Madam ne oldu? Öldü mü? Sonra nasıl tanıştınız onunla?
O kuyruğu vardı ya, bandasında kuyruğu vardı. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Kuyruğun arkasında bir ev vardı. İki katlı bir ev vardı.
Evet.
O ev madamın eviydi.
Madam öldü. Madama orada, madamla tek yaşıyordu, kimsesi yoktu. Bir gün bir arkadaş vardı yanında. Sarı Kenan diye bir arkadaşım var. Abi gel dedi, şurada bir iki tane rakım, şey, biram var. Şurada ben bira içmem dedi, iki üç tane rakım, rakım var. Tamam, şu madamın evinin önünde oturalım içelim. Madamın oraya gittik. O zaman orada karanlık. Orada cereyan falan yok. Oturduk oraya duvar dibine. İçeriden bir bağırma geldi. Hemen kapıya fırladım. Madam, madam, madam. Kapıyı bir omuz, kapıyı kırdım. İçeri girdim. İbnenin birisi. Arkada mutfak camı var.
Evet.
Madam camı açık bırakmış. Camdan girmiş.
Hadi canım.
Ee, madama tecavüz etmiş.
Aha. Hadi be.
Evet.
Kaç yaşındaki kadına?
Kadın büyük, benden çok büyüktü.
Büyüktü ya, ne kadar terbiyesiz bir insanmış o.
Evet. Kadını tecavüz etmiş.
Aha.
Paralarını istiyormuş.
Eyvah.
Ben de bunu yakaladım orada. Bunu bir güzel benzetirim. O zaman bizim Basınköy'de bir karakol vardı.
Evet, postanenin yanında.
Ee, yok. Köşe okulun karşısında.
Tamam, postanede vardı ya yanında. Market var şu an yanında.
Ee, markete.
He.
Hemen bunu ben döve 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 götürdüm karakola.
Yapma be.
Döverek. Ellerini bağlamışım. Kırbaçlıyorum. Geldim karakola, komiserim gelsene. Peki ne yapıyorsun karakolun adamı ne yapıyorsun biliyor musun dedim. Ne diyorsun dedi. Dedim şurada madam yok mu dedim. Evet dedi. Dedim madama tecavüz etmiş. Paralarını alırken ben de orada içmeye gittim. Kapının içeride duvarın dibinde içiyordum. Ses duydum. Kapıyı kırdım, içeri girdim. Dibinde yakaladım. Aldılar bunu içeriye. Paralarını madamın o zaman parasından otuz iki bin dolara varmış.
Oo.
Dolarları aldık. Paraları ne kadar para varsa aldık. Altınlarını, yüzüklerini, küpelerini, her şeyini aldık. Yatırdılar bunu falakaya. Yer misin, yemez misin? Sarı Kenan da adam dövmesini sevmezdi. Sarı Kenan'ı çağırdım. Sarı Kenan dedi, biz dedi yorulduk dedi. Şunu böyle sen okşa dediler. Sarı Kenan'a copu verdiler. Senden Kenan da gözünü seveyim hiç dövmesini bilmez. Nereye gelirse pataküte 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 nereye gelirse gelsin.
Yapma be.
Adam öyle yaptılar ki adam yani köpekten beter oldu.
Ne ne falan filan üç üç gün karakolda kaldı. O zaman ikinci şube şeydeydi. Eminönü'ndeydi. Postanın aşağısındaydı.
Büyük postanenin o tarafı.
Ha, şube oradaydı. İkinci şubeye gitti. İkinci şubede kayboldu. Öldürdüler ne yaptılar orada. Kayboldu gitti.
Madam çok seviyordu seni, elini öperdin. Çünkü e, çok saygı duyardın. Sana yardımı oldu mu? Nasıldı seninle ilişkin? Evladı gibi görüyordu seni. Bir, hani ne bileyim ben, sen onu severdin, o seni severdi. Gördük biz yani.
Ya bazen kafam iyi olurdu. Giderdim madamın eve. Kapıyı çalardım. Kim o derdim, madam benim derdim. Ne oldu bre kuzum? Yatmaya geldim derdim. Açardı kapıyı. Sen benim odada yatmam yok. Sen odana git. Ben yatarım cekette diyordu. Cekette yatardım, sabahleyin kalkardım. Madam kalkmış. Masamı hazırlamış kahvaltı. Kahvaltımızı yapardık. Muhabbet, sohbet. Madam bir ihtiyacın var mı? Eksik bir şeyin var mı? Pazara falan çıktın mı? Yani domates, su bu lazım derdi. Gider alır gelirdim, koyardım eve. Bu ederdi, öperdi beni. Yani öyleydi.
Baba şeyle, madamla aranızda bir aşk gibi bir şey var mıydı? Senin çünkü başkaydı aranızda yani.
Yok, o benden çok gayet yaşlı bir adam. Benim anamdan büyüktü ya.
Ha, sen anne gibi seviyordun, sayıyordun.
Ha, benim anamdan, anamdan büyük diyorum ya sana.
Helal olsun sana.
Anamdan büyük kadındı. Ben kadına acıyordum.
Hı hı.
Kimse yok diye acıyordum. Ona her türlü yardımımı yapıyordu.
Hı hı. Onun etrafındaki genç kızlar vardı. Onlarla senin bir takım çapkınlık olayların nasıl oldu?
Onla, onlarla, onlarla oldu.
Nasıl oluyor? Onların arasında kimdi en sevdiğin kadın kimdi? Nasıl aşkın oldu?
Madam getirmişti. Şeyden getirmiş. Neydi bu Ermenilerin bulunduğu yer? Neresiydi? Balat.
Balat'ta ha.
Ha. Balat'ın üstüne kız getirmiş. Benimle tanıştırdı. İki zaman insan oldu. Onlarla geldi. Alemler oldu. Balat'la bana birçok manita buldum madam. Madamla yani çok beraberliğimiz oldu.
Onların arasında sevdiğin, böyle senin içinde yara olan kadın adı neydi? Ne yaşadın onunla? Çünkü bir ara sen bir ara aşk derdine girdin yani. Hayata küstün. Hiçbir kadınla görüşmedin. O sırada dediler baba bir yabancıya aşık oldu. O nasıldı baba ya?
Mari diye bir karıydı. Mari. Çok güzel bir kızdı.
Nasılsınız?
Buyur ablam.
Siz neyi oluyorsunuz Ahmet şey, e, amcanın neyi oluyorsunuz?
Arkadaş.
Arkadaşınız, evet.
Hı.
Amca şeyde huzur evinde kalıyor.
Evet.
Siz de mi orada kalıyorsunuz?
Yok.
Yok, hayır.
Ha, şey, e, üzüldüm amca için, üzülüyorum.
Üzülecek bir şey yok. Çok şükür.
Bakıyorlar mı orada?
İyi bakıyorlar tabii.
Elhamdülillah. Şükür Allah'ıma.
Evet.
Ha.
Bu ne?
Bu seviyoruz biz babayı. Sizin, siz bir şey mi istiyorsunuz bizden?
Yok yok, bir şey istemiyorum ben. Sadece e, öyle benim annemi de öyle ablam, kardeşim tuzak kurdular bana. Annemi attılar huzur evine. Ve ben neler yaşadım ben.
Hmm.
Sen Allah'a e, emanet ol.
Sen de ablam.
Allah seni korusun.
Seni de inşallah.
Görüşürüz.
Sağ olun. İyi günler.
Görüşürüz.
İyi günler.
Yani orayı bu Maria'ya çok vuruldum.
Evet.
Ermeni bunlar vermediler kızı bana.
Çok yaşa baba. <clears throat> Baba bu kadın ne iş peşinde? Senin peşinde.
Bu kadın hep burada.
Ama hep senin peşinde. Neden?
Hep burada bu kadın. Herkes yer takılır öyle.
Ya sana aşık mı bu? Aranızda bir şey mi var?
Yok yok. Yok yok.
Eskilerden biri mi?
Yok. Ya kadın biraz
Ben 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 sana bir şey söyleyeyim mi? Bence sen sen bununla bir şeyler yaşadın da
kadın biraz kadın biraz kafadan kırık.
ha.
Kadın biraz kafadan kırık. Beni diyor, huzur evine atacaklar. Şu bu yani polisler falan burada bunu tanımayan yok bu camide. Herkes bunu tanıyor. Ne o?
İyi de ta öbür camiden buraya burada buldu bizi, yürüyerek gelmiş.
Bu kadını burada tanımayan yok. Bu kadının işi bu. Hep böyle. Kırık kafadan. Ne yaptığını bilmiyor.
Baba o zaman bu bu deli kadın sana aşık. Bir aranızda bir şey oldu mu gerçekten?
Yok. Öyle bir şey yok.
İyi de şimdi orada bir sürü insan varken neden senin peşinde?
Ha, bu kadın geziyor, herkese gider. Herkesle laf atar, herkesle konuşur. Bu kadın böyle değil mi? Kafadan kırık.
Kadınlar seni, seni şey yapıyor, çok beğeniyorlar Tekin abi, fark ettim de. Meri yengemle İstanbul'un nerelerine giderdiniz? yetmişli yıllar, Zeki Müren'in çok meşhur olduğu yıllar. Sizin bir tane e, şavroleniz vardı, çift çift kanat mıydı onlar, neydi?
Kadın evet.
Mez, mezarın oradaydı senin araba.
Evet.
Onunla bir şeydi abi ya, çok güzel arabaların, anıların vardı. Meri yengemle neler gezer, nasıl yaşardınız o araba, arabayla? Nelerdi olaylar?
O arabayı ben hanımın amcasından aldım.
otuz beş liraya aldım. otuz beş liraya aldım o zaman. Ben o arabaya ben on on beş sene bindim. Hanım nereye isterse arabayla götürürdüm. Nereye isterse giderdik. Hatta arabanın tavanını kestirecektim. Kes, hanım kabul etmedi. Öyle kaldı. İşte hanım ölünce arabayı sattım. Araba bana
Ayhan Işık'ın filmlerinde de vardı o modellerden. Ona özenerek mi almıştın o arabayı?
yok. Hanım istedi, ondan aldım.
Hmm. Vay be.
Amcasının arabasından bin, amcası bindirmiyormuş. İstedi benden, amcasından aldım ben de. O da amcasının kızlarına falan bindirmedi arabaya.
Hmm.
Öyle, öyle o yüzden almıştık.
Vay be baba, bakıyorum da kadınlarla aran çok iyi maşallah, ben sana söyleyeyim. Hay baba hey, peki. Baba yine sigara içiyor. Yakıyor sigara. Şu yakışıklılığa bak ya harbiden. Üç hafta sonra falan ağır ağır çekimler başlayacak, haberin olsun.
Nasıl şimdi?
Dedim ya, kurs bitiyor üç hafta sonra artık şeyler başlayacak.
Ha. Çekimler.
Ha. Önce bir tanışma, ondan sonra şey ufak ufak.
Bu haftadan başka iki hafta var. Yarından başka iki hafta var değil mi? He?
Evet.
Bizim bu kurs yeri nerede?
He?
Kurs yeri nerede?
Kültür merkezinde. Çeşitli açılardan seçiyorum ki seni izleteceğim ya. Of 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 of. Mola veriyorum baba.